Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma herkes hoş geldi, sefalar getirdi diyerek yine bir videoyla karşınızdayım. Önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarımıza özel kapattım. Sizler için 7-14 Haziran haftasına özel genel bir kahve falı olsun istedim. Dilerim ki güzel şeyler duyarsınız. Gönlünüzden geçenler çıkar fincanınızda sevgili boğalar. Ayrıca hemen yine bu süreç için sizler adına mini de bir açılım oluşturacağım. Kartlarımı siz sevgili boğalar için karıştırıyorum fakat lütfen siz de kartlarıma konsantre olun. Güzel enerjilerinizi kartlarıma aktarın. Fal yorumumdan sonra yorumlamak üzere mini açılımımızı oluşturalım. Bu arada sizler bana kişisel olarak da ulaşabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken WhatsApp ya da Instagram hattımdan bana ulaşmak. Her ikisi de şu anda tam karşınızda duruyor sevgili boğa burçları. WhatsApp ya da Instagram üzerinden mesaj atarak bana ulaşabilirsiniz. Ama lütfen <laughs> mesaj atın. Çünkü bazen aramalar geliyor ve bu aramalar beni ciddi sıkıntıya düşürüyor. Video çekiminde olabiliyorum, seansta olabiliyorum, dinleniyor olabiliyorum. Ama mesajlara bizzat kendim ilk fırsatta dönüyorum. Bu hatırlatmayı da yapmak istedim. Evet, şimdi herkes hazırsa, herkes güzel enerjilerini fincanıma aktardıysa hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek fincanınızı açtım efendim. <clears throat> Hemen şöyle anlayan arkadaşlar bir göz atsınlar istiyorum. Bir fikir sahibi olun. Sonrasında ben kendi gördüklerimle ve hissettiklerimle devam edeceğim elbette. 7-14 Haziran haftası dedik. Bu niyetle kapattık. Herkes gördüyse hemen kendi gördüklerimle başlamak istiyorum. Bakın, İlk dikkatimi çeken şey iki kişi arasında kalma, iki durum arasında kalma, bir kararsızlık yaşama, emin olamama gibi bir enerjiniz var. Şimdi iki kişi arasında kalmak deyince bu tabii ki bekar olanlar, kalbi boş olanlar için iki insan, onu beğenen iki insan arasında kalmaya da bunu yorabiliriz. Ya da iki arkadaş arasında kalmak, aile bireylerinin arasında kalmak ya da herhangi iki durum arasında karar verememeye de elbette ki yorabiliriz. Böyle bir kararsızlık yaşadığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Fakat 7-14 Haziran haftasında bununla ilgili doğru kararı vereceksiniz gibi görünüyor. Yani neyse arada kaldığınız mesele, kimlerin arasında kaldıysanız ya da hangi durumun arasında kaldıysanız doğru kararı vereceğinizi söyleyebilirim. Bunun yanı sıra bir yükseliş var. Özellikle iş hayatının içinde olan çalışan sevgili boğaların terfi alma, zam alma, Böyle kariyeriyle ilgili güzel hamlelerle karşılaşması gibi bir durum söz konusu olabilir. Bu birinin gözünde yükselmek de olabilir elbette. Sonuç olarak ruhen, mental olarak bir yükselişiniz var. Artık böyle kariyerde ben kariyerle ilgili hedeflerim var, bunun için çabalıyorum diyorsanız ben bunu buna yorarım. Bu hafta sizin için bu anlamda güzel gelişmeler olacağı yorarım. Ama dediğim gibi bu birinin gözünde yükselmek de olabilir. Bunu birçok şeyde yorabiliriz genel bir falda olduğumuz için. Ayrıca bakın bu hafta lütfen hislerinize önem ve özen gösterin. Yani 6. hissinize. Yani kalbiniz ve mantığınız arasında kaldığınız herhangi bir şeyde lütfen kalbinizin sesini, iç sesinizin daha doğrusu hislerinizin sesini dinleyin. Çünkü bu hafta hisleriniz çok yüksek olacak gibi görünüyor. Yani böyle aklıma gelen başıma geldi bile diyebilirsiniz. O yüzden lütfen güzel düşünelim. Güzel olsun sevgili boğalar. Aklınıza hep güzel şeyler getirmeye çalışın. Hep böyle olumlu, pozitif bakmaya çalışın ki başınıza gelecek olanlar da olumlu ve pozitif olsun. Ve dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Altıncı hissiniz yüksek olacak. O sebeple lütfen hislerinize güvenin ve hislerinize kulak verin. Daha doğrusu bu gibi görünüyor sevgili boğa burçları. Ailesel bir meseleniz varsa, bir sıkıntınız varsa bu hafta çözülür. Göbek bağınızla ilgili de olabilir, evliyseniz eşle ilgili de olabilir bu durum. Birebir hani böyle aranızda olan bir mesele değil de aileyi ilgilendiren bir sıkıntı da olabilir bu. Bu hafta yani 14 Haziran'a kadar bu durumda çözülür gibi görünüyor açıkçası. Şu anda hali hazırda bir sıkıntınız var. Belki de bu sıkıntı bu durumla alakalı. Çünkü bu sıkıntı da az kalmış. Artık hayatınızı terk ediyor. Yüksek ihtimalle bu aile sıkıntısının çözümlenmesiyle birlikte içinizdeki sıkıntı da geçecek Allah'ın izniyle diyerek hemen şöyle tabağa geçtim. Şimdi tabak akarken şekillerin meydana çıkmasını beklerken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Ben genel fallarda ne diyorum hep bilen arkadaşlar mutlaka ve mutlaka yükselen burçlarını da takip etsinler. <clears throat> Hatta bilen arkadaşlar mümkünse ay burçlarını da dinlesinler ki kendileri adına daha iyi bir öngörü oluşturabilsinler. Bu önemli bir ayrıntıdır. O sebeple lütfen özellikle yükselen burcunuzu mutlaka takip edin. Şimdi tabak akarken bu hatırlatmayı yapıyorum sizlere ki sizin de vaktinizden çalmayayım. Biraz daha akacak gibi duruyor ama şöyle önüme alarak devam edeceğim. Bakın Bir erkek hastanız varsa, yani hasta olan bir erkek varsa hayatınızda, bu ailenizden biri de olabilir, bu bir arkadaşınız da olabilir, belki erkek bir boğaysanız şu anda beni dinleyen kendiniz de olabilirsiniz. Bu hastalığın iyiye doğru gittiğine ya da hani teşhis konulamadıysa bir teşhis konulur ve aslında korkulan gibi bir durum olmadığına şahitlik edebilirsiniz. Dediğim gibi kendiniz erkek bir boğa olarak beni dinliyorsanız ve bir rahatsızlığınız varsa, bir türlü ne oldu anlaşılamadıysa ya da bunun bir sıkıntısını yaşıyorsanız artık iyileşme yolunda ilerliyorsunuz. Ya da aileden biri, bir arkadaşınız, hani böyle bir hastalıkla mücadele eden, bir böyle sağlık problemiyle uğraşan bir erkek de olabilir elbette bu. Güzel haberlerini alacaksınız. Allah'ın izniyle sevgili boğa burçları. Çok güzel bir haberiniz var. Bu haber bütün aileyi aslında, yani hanenizi daha doğrusu ilgilendiren bir haber gibi duruyor. Bu haberin gelmesiyle birlikte hanede bir huzur da hakim olacak. Yani ev bireylerinden biriyle ilgili güzel bir gelişme olabilir. Bu elbette siz de olabilirsiniz ama bütün dediğim gibi haneyi ilgilendiren bir gelişme olacak ve bu haberle birlikte bir huzur durumu da söz konusu olacak. Eviniz, hakikaten evinizin içi daha doğrusu bu hafta gayet güzel, gayet huzurlu, gayet keyifli olacak gibi duruyor. Şimdi negatif enerji bir tık var, hiç yok diyemem ama birçok burca göre ve belki sizin daha önceki açılımlarınıza göre çok daha az seviyede, bunu söylemek isterim. Artık nasıl çalışmalar yaptınız bilmiyorum ama negatif enerjiyi bir şekilde hayatınızdan yavaş yavaş temizlemeye başlamışsınız. Tebrik ederim bu anlamda. Yani negatif enerji dediğimiz kem göz, nazar, bundan bahsediyorum. Bu hafta bu anlamda birçok dediğim gibi burca göre çok daha rahat olacaksınız. Yani birilerinin gözüne, nazarına gelme konusunda şanslısınız, gelmeyeceksiniz ya da dediğim gibi bazı çalışmalar yaptınız ve bir şekilde korunmaya geçmişsiniz. Sevgili boğalar diyerek kahve yorumumu burada sonlandırıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip edenler bilirler. Ben genel fallarımda çok detaya girmem. Çok net gördüğüm şeyleri yorumlarım ki daha fazla insanın hayatına dokunabileyim. Daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin. Bu arada Instagram kullanan siz sevgili boğaları Telveci Kız Instagram hesabıma mutlaka bekliyorum. Orada ara ara canlı yayınlar yapıyorum. Soru cevaplar yapıyoruz. Bazen hediye seanslarım oluyor. Bu fırsatı kaçırmamak adına sizleri de Instagram hesabıma beklediğimi söylemek isterim. Şimdi kartlarınızı açacağım. Elbette ki fincandan önce biliyorsunuz mini bir açılım oluşturmuştuk. Tarot'un da sizlere nasıl bir rehberlik sunduğunu anlatacağım. Lakin Videomu beğendiyseniz realde de beğenerek beni desteklemenizi rica ediyorum ki böyle videoların devamı gelebilsin ve en önemlisi aramızdaki alma verme dengemiz kurulabilsin sevgili boğalar. Ve belki ilk defa karşılaştık. Bu video sayesinde şu anda ilk defa sesimi duyuyorsunuz. Yine ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum diyerek kartlarınızı da açmaya başladım. Güzel başladık. Şimdi bakın. İnişli çıkışlı bir hafta olabilir. Yani bazen bazı konularda şanslıyken bazı konularda biraz daha böyle pürüzler yaşayabilirsiniz. Ama genel olarak bakın tarot da güzel. Bir kere parasal bir haber bekliyorsanız ya da böyle parayla ilgili bir işiniz varsa yatırımdır vesairedir. Bu anlamda şanslısınız. Yani parasal olarak 7-14 Haziran haftasında şanslı olacaksınız ve dediğim gibi belki de beklediğiniz, uzun zamandır belki beklediğiniz bir para varsa geliyor. Miras olur, nafaka olur, tazminat olur. İşsizsinizdir. Bu hafta bir işe başlarsınız. Böyle bir gelecek olan parayı garantilersiniz vesaire vesaire. Yani para konusunda şanslısınız. Bunun yanı sıra aslında aşk olarak da şanslısınız. İlişkiniz varsa, hayatınızda biri varsa güzel bir adımla, güzel bir sürprizle, güzel bir jestle size gelebilir. Hayatınızda kimse yoksa yeni bir ilişki başlangıcı olabilir. Ve hatta şunu da söyleyelim, küs olduğunuz, dargın olduğunuz herhangi biri varsa, geçmişte bıraktığınız eski sevgili de olabilir bu. Bir arkadaşınız da olabilir. Yine olumlu bir adımla <clears throat> size gelebilir, yaklaşabilir bu 7-14 Haziran haftasında. Gizli düşmanlara dikkat. <clears throat> Böyle çok özür dilerim bu arada. İyinizi düşünüyormuş gibi yapıp aslında kuyunuzu kazan tipler var etrafınızda. Özellikle iş hayatının içindeyseniz sizler biraz daha dikkatli olun sevgili boğalar. Negatif enerji, yani negatif enerji demek yanlış oldu, özür dilerim. Agresif bir enerji var üzerinizde ya da buna meyillisiniz ama bu ara bütün burçlarda hemen hemen benzer şeyler çıkıyor. Yüksek ihtimalle gökyüzü hareketleriyle de ilgili bu durum. Çabuk sinirleniyorsunuz ama öfkeyle kalkarsanız bakın zararla oturursunuz. O yüzden öfkeyle kalkmayın. Agresif enerjiden kendinizi soyutlamaya çalışın ve kafanızda yaptığınız bazı muhakemeler var. Bu muhakemelerle ilgili de yine doğru güzel kararlar Allah'ın izniyle alacaksınız sevgili boğalar diyerek genel anlamdaki açılımımı artık burada sonlandırıyorum. Dilerim ki iyi bir rehberlik sunabilmişimdir sizlere. Aklınızdaki soruları az da olsa cevaplayabilmişimdir. Her şeyden önce burada olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir sürçülisan ettiysem ki eminim etmişimdir. Her birinizin affına sığınarak sağlıkla, sıhhatle bir sonraki videoda yeniden görüşebilmeyi diliyorum. Hoşça kalın.